Hocam diyor barut kalitesi bozuk diyorlar şeyde, makine kimyanın. Nemli barut benim kanaatim yani. Çok rahat nemleniyor. Ona bir çözüm bulmaları lazım. Yani silahın caydırıcılığı o zaman azalır. Yani silah tutukluk yapar. Bu da bayağı tehlikeli bir şey. Değil mi? Silah hiçbir şekilde tutukluk yapmaması lazım. Bir de silah kalitesinin çok artırılması lazım yani. Bütün özel harekatçılara, efendim, bordo bereliler olsun, asker olsun, dünyanın en gelişmiş otomatik silahlarının verilmesi lazım. Bu PKK'yı titretir. Silah kullanılması değil, ayet diyor ki bak caydırır diyor Allah.
Evet.
Yani kuvvet hazırlayın, güç hazırlayın. Ondan diyor düşmanlarınızı caydırın diyor Allah. Yani illa tepesine binmen gerekmez. Ayrıca polisin keskin nişancısı azmış. Yani bu da iyi bir şey değil. Keskin nişancı eğitimi verilmesi lazım polislere. Yani tabii o da keskin nişancı çeksin adamları alnından vursun anlamı değil. Keskin nişan çok caydırıcıdır. Mesela ateş eden adamın kovboy filmlerinde oluyor, şapkasından vuruyor adamın. Adam ne demek istediğini anlıyor.
Evet.
Kanı iliği çekiliyor, kaçacak delik arıyor. Yani şakası olur mu? Ya o kadar keskin vuruyorsa ya sigarasından vuruyor mesela. <laughs> O daha da vahim yani. O zaman adamın delilik yapacak gücü kalmıyor. Keskin nişancının üstün yönü budur. Yani çünkü adama hiçbir şekilde yanaşamayacağını anlarsa adam şımarır. Ama sen adamı 1500 metreden efendim değil mi, <laughs> şapkasını havalandırırsan ne olur? <laughs> Adam dehşete kapılır. Kaçacak delik arar. Onun için keskin nişancı geliştirmek çok önemli. Özel harekatçıların sayısı az. Özel harekatçıların sayısını artıralım.
Silahların güçlendirilmesi konusunu söylüyorsunuz. Onlarla ilgili bir video vardı. Güçlü silahlarla ilgili bazı örnekler.
Göreyim. Bak kovanların akışını görüyor musun alttan? Dakikada ne kadar mermi atıyor?
Tam rakam bilmiyorum.
You would get from the recoil of a belt-fed gun,
Sadece
at sea as well as in the air. The choice of rounds is also extensive.
Bak cehenneme çeviriyor geçtiği yeri.
Firing at night, you can clearly see just how accurate and dominating this weapon is.
Ya kardeşim askere bu tarz silah verilmesi lazım. Çok hantal verilen silah. O G3'ler falan zaten kurşun gibi ya. Onu evirmek, çevirmek, pat patlıyor, bir arkada bazen de patlamıyor. Barut nemli bilmem ne, öyle olay olmaz kardeşim. Silah bu tarz olacak. Dakikadaki mermi akış hızını göndersinler. O deminki silahların. Ya, adeta yağmur gibi mermi yağdırıyor.
3000 mermi dakikada.
Dakikada 3000 mermi. Şimdi bak, dakikada 3000 mermi sıkan silah düşün. Askerin elinde kalede 3-4 tane var. Bu PKK köpekleri kafasını kaldırabilir mi ya? Yağmur gibi yağıyor yani. 2000 metre menzilli, 1500 metre menzilli. Yani yağmur yağıyor gibi. Kafasını bile kaldıramaz.
Silahları gösterebiliriz.
Evet, göreyim. Mesela bak Mehmetçiğe bu tarz böyle kaliteli silahlar verilmesi lazım.
Dakikada 750 mermi atan bir silah.
Dakikada 750 mermi.
Evet.
İşte silah böyle olacak. Bu
Bu menzili 2300 metre.
2300 metre bak gayet güzel.
Evet.
800 metre menzili olan silah verilir mi Mehmetçiğe?
Evet.
Nemli barut veriyorsun. Olmaz. Evet, öbür silahları göreyim. Bu
Dakikada 800 mermi atıyor. Merminin namludan çıkış hızı saniyede 850 metre.
bayağı güzel bak, gelişmiş bir silah. Evet.
Pardon.
İşte bu da çok önemli Mehmetçik. Direkt değil mi? Karşısında terörist oluyor ama duvarı siper aldığında ateş edemeyecek durumda oluyor. Ama namluyu oradan değil mi? Terörist gördüğünde dönmüş bir namluyu kaçacak delik arar. Caydırma açısından kaliteli silah çok önemlidir. Kur'an'da açık açık dikkat çekiliyor. Kuvvet bulundurun diyor, caydırır diyor düşmanlarınızı diyor Allah.
Evet, evet. Hemen.
Evet.
Bir silah daha vardı.
Evet.
Bu dakikada 1500 mermi atabiliyor. Hafif makinalı tüfek.
Bir daha söyle.
Dakikada 1500 mermi atabiliyor. Hafif makinalı tüfek sınıfına giriyor.
Gayet güzel. Evet.
Evet, var. Bu şekildeydi.
Yani görecek küfür. Tuğyan ve delalet o silahı görecek. Gördüğünde caydırır. G3 bunları askerden toplasınlar G3 silahları. Ve makine kimya endüstrisinin barut teknolojisinde bir değişiklik yapılsın. Dünya standartlarına uygun barutu imal edilsin. Yani gerekirse yurt dışından mühendis getirsinler. Ama kendi mühendislerimiz de yapar. Yani oradaki teknolojide bir bozukluk var, bir şey var.
Evet.
Silahlarda en az bu ayarda olması lazım. Diğer o silahları göster. Daha seri atış yapan.
Videoyu gösteriyorum.
Evet, göster.
Göstereceğiz.
Bak kovan akışına dikkat çekiyorum alttan.
Dakikada 3000 mermi.
Dakikada 3000 mermi.
You would get from the recoil of a belt-fed gun. At sea as well as in the air. The choice of rounds is also extensive. Firing at night, you can clearly see just how accurate and dominating this weapon is.
Bak mesela mükemmel bir silah bu. Göster yine ama hafif ve çok caydırıcı. Bir daha göster.
Firing at night, you can clearly see just how accurate and dominating this weapon is.
Mesela bak Mehmetçik için bu çok uygun. Çok seri atış kabiliyeti var. Menzili uzun. Yani isabet gücü çok yüksek. Adam bunu gördü mü kanı iliği çekilir. Ama elinde G3 gördün mü PKK'lılar kuduruyor. Çünkü tak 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 tek tek. Ya kardeşim ani bir durumda çocuk ondan mı uğraşacak mekanizmaya bilmem ne ya, pat bir tane patlıyor. Bazen tutukluk yapıyor, pat bir tane. Adamların elinde otomatik silahlar var. En az bu ayarda onlardan çok çok daha üstün silah gücüne sahip olması lazım. Özellikle şu otomatik hafif silahlar Mehmetçik için süper. Yani mesela dağda kıstırıyorlar çocukları. 20 kişi, 20 tanesinde bu silahlar olsa müthiş etkili olur. Yani bir kere dağda o çocukları pusuya düşürmüşlerdi. Canlarım benim, orada mesela çeşitli şeyler var. İşte yiyecekleri falan kalmış olan. Düz ova ortam yani. Böyle bir silah olduğunda düşünün ya, 20 asker birden atışa başlasa ortalık cehenneme döner.
Doğru.
Hiçbir şekilde yanaşamazlar.
Tabii.
Yani adım dahi atamazlar.
Doğru.
Uzaktan onu gördün mü zaten adam hiç yanaşmaz.